Çocuklar, bugün dediğim gibi Z harfini yapacağız. Şimdi hemen dersimize başlayalım. Türkçe defterinizi açın. 17. harfim Z harfi yazın. Şimdi za, zi, zu, zan, zin, zun, uz, za, uz. Sesini bir daha dünya. Düşecek zamanı buldum. Sen burayı yapış. Tamam. Şimdi zu, e, zu yazın. Size komik bir espri yapacağım. Yani fıkra. Şimdi yazdıysanız söylüyorum. Bir çocuk her gün okula gidip geliyormuş. Ama yazdığı şeyler hiç yokmuş. Sonra bir gün annesi sormuş. Oğlum ya, defterine neden hiç yazı yok demiş. Sonra da anneciğim, öğretmen tahtaya ne yazarsa defterimi geçiyorum. Geçiriyorum. Öğretmen tahtayı silince ben de defterimi siliyorum demiş çocuk da. Böyle çocuklar, esprim buydu. Şimdi diğer 18. harfim ayın harfinde görüşmek üzere. Şimdiye dek hoşça kalın.